Bremen derken eindeutig.
Merhaba, yayındasınız.
Ha, abi merhaba, nasılsın, iyi misin?
Sağ olun. Siz nasılsınız? Kimle görüşüyorum?
İyiyim abi, çok sağ ol. Abi şimdi ben ve babam ve abim e, başvuru yaptık. Abimin denkliği çıktı. E, neydi baba? Denkliği çıktı. Ne kaldı?
Osman Bey nasılsınız?
İyiyim abim, siz nasılsınız? Saygılar.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. E biz geçen sene başvuru, başvuru yapmıştık.
İsminiz nedir? İsmin nedir abi?
İsmim Şerif. Mehmet Şerif Dilan.
Şerif Bey. Merhaba abi.
Merhabalar.
Evet abi. Buyur abi.
E geçen sene ben bir de çocukların başvurusunu yaptık.
Evet.
Benim büyük oğlan gıda teknisyeni ikisi de.
Evet.
Ben de metal teknisyeniyim.
Evet.
Büyük oğlanın e, denkli geldi dediler. Bizi aradılar geldi dediler.
Evet.
Bir ay geçti. Herhangi bir belge falan daha geçmedi elimize.
Biz biz mi yaptık başvurumuzu?
Evet ben Mersin'den arıyorum. Yani sizin şirketiniz evet.
Geldi dediyse gelmiştir. İsmi nedir?
İsmi e, Umut Merhaz Dilan.
Doymaz mı soy isim?
Umut Merhaz Dilan.
Dilan abi, Dilan. Biz Berkant abiyle görüşüyorduk abi. Tanırsın belki.
Abi evet. Evet abi. Sorunu sor abi.
E, denkliği çıktı dediler fakat daha elimize belge geçmedi abi.
Abi denkliğin çıktı değil. Bir dakika. Denkliğin ön onayı çıktı. Eksik belge istemişler. C V istemişler. S G K kaydı istemişler.
Evet.
En son bu bunu gördüm. Bunun dışında soru nedir abi? Bu mu soru?
Soru evet yani bu, bu süreçten sonra ne yapacağımızı öğrenmek istiyordum.
Ya Almanca öğrendiniz mi?
Başka. Çocuklar öğrenmeye çalışıyorlar.
Almanca öğrenirseniz meslek neymiş? Dur bir daha bakayım. Önümde görüyorum çünkü. Mesleği görüyor muyum?
Aşçılık olması lazım.
Gıda,
Kendisi ayrıyetten yazılım.
Yok.
gıda teknisyeni.
Mesleği burada göremiyorum. Yok. Burada yazmamış mesleği.
Yok, burada resmi mesleğini Fachkraft für Lebensmitteltechnik. Ha, e, Fachkraft für Lebens e, gıda teknikeri.
Evet.
Gıda teknikeri aynen. E, şimdi bu tam ne oldu? Eksik belge var. Ne oldu bilmiyorum ama bunu öğrenebilirim. Sonradan sorar size bilgi gönderttiririm.
Benim de, ben de metal teknisyeniydim. Bir sene oldu. Ben de başvurumu yapmıştım.
Sizin isminiz nedir?
Mehmet Şerif Dilan.
Normalde böyle bakmıyorum ama e,
Çok teşekkür ediyorum. Rahatsız ettim.
şimdi estağfurullah ne demek? Vallahi sizin ben şu an göremiyorum burada. Kısıtlı bilgi erişimim var. E, ama Berkan Bey danışmanınız gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Berkan Bey'e sorsanız daha iyi olur. Çünkü ben buradan şu an kısıtlı e, tam sisteme giremiyorum. Ofisten girebiliyorum. Şu an burada giremiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Rahatsız ettik.
Estağfurullah abi. Hayırlı akşamlar.
Allah'a emanet olun.
Bay bay.